Arkadaşlar merhaba. Günlük hayatta pekala karşınıza çıkabilecek gerçekçi bir senaryo üzerinden kurguladığım bir fizik sorusunu sizlerle paylaşmak istiyorum. sekiz katlı bir apartman hayal edin. Siz bu apartmanın dördüncü katında oturuyorsunuz ve apartman büyük bir apartman olduğundan dolayı çift asansörü var. Siz dördüncü kattaki dairenizden çıkıyorsunuz, sokağa inmek istiyorsunuz. Apartman koridorunda yürüyorsunuz, asansörlerin önüne geliyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki birinci asansör zemin katta bekliyor. İkinci asansör de sekizinci katta bekliyor. İkisi de çağrılmaya müsait, boş bir şekilde sizi bekliyorlar. Acaba diyorsunuz hangisini çağırayım? Şimdi bunu çağırsam bir, iki, üç, dört kat çıkması gerekecek. Bunu çağırsam yedi, altı, beş, dört. dört kat inmesi gerekecek. Ve sorumlu bir vatandaş olarak şunu düşünüyorsunuz. Hangisini çağırırsam daha az enerji sarfiyatına sebebiyet veririm. Bu ülke ekonomisi açısından iyi bir şey değil mi? Her şeyden önce. Bunu düşünmek lazım yani verdiğimiz kararlarda. Acaba bu asansörü çağırmak mı yoksa bu asansörü çağırmak mı daha az enerji sarfiyatına sebebiyet verir? Yoksa ikisi de aynı mıdır? Bu da üçüncü bir opsiyon. Ve bunu da düşünebilirsiniz. Bunu tartışmanızı istiyorum. Sorumuz bu. Bu soruyu düşünmeniz için size biraz süre vereceğim. Ancak bir ipucu olarak önce size şunu söyleyeyim. Kendinizi her şeyden önce bir asansörü tasarlayan mühendisin yerine koyun. O da tasarımı yaparken en enerjetik olarak verimli şekilde tasarlamaya çalışacaktır asansörü. Yani bunu her şeyden önce düşünmemiz gerekiyor. Bu ipucundan sonra bu noktada artık videoyu durdurup istediğiniz kadar kendinize süre verin, düşünün. Ondan sonra gelip cevabını burada bakabilirsiniz. Şimdi cevabını yapacağım. Yorumlarda da paylaşabilirsiniz benimle. Videoyu durdurmanız için bir beş saniye veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi çözümüne geçelim. Şimdi her şeyden önce dedim ya, kendinizi bu mühendisin yerine koyun. Bir asansör tasarlıyorsunuz. Asansör dediğiniz nedir? Bir kabin, değil mi? Yani bir asansör boşluğu var. Bunun içinde bir kabininiz var. Ve bu kabin yukarı aşağı hareket edecek. Nasıl hareket edecek? Buraya bir halat bağlıyorum elbette ki. Ve o halatı bir makaranın etrafından geçiriyorum. Ve makarayı döndürerek mesela en basitinden buna bir motor bağlarım. Makarayı döndürerek asansörü yukarı veya aşağıya indirebilirim, değil mi? Ancak bu şekilde bir dizayn pek enerjetik açıdan verimli bir dizayn değildir. Niye? Çünkü koca asansörü yukarı doğru kaldırmak için bayağı bir enerji sarf etmeniz gerekiyor. Onun yerine çok akıllıca bir çözüm üretmiş insanlar buraya bir karşıt ağırlık bağlamışlar. Öyle bir ağırlık ki yaklaşık olarak önce şunu varsayalım. Diyelim ki ben çok az enerji sarf ederek bunu yukarı kaldırmak istiyorum. Bunun kütlesi her ne kadarsa aynı kütleye sahip olan bir ağırlığı bu tarafa bağladığım zaman çok az bir enerji kuvvetle veya enerjiyle sadece sürtünmeleri yenerek ben bu sistemi hareket ettirebilirim, değil mi? Hatta bu sistem fizikte çok meşhur bir ismi vardır. Atwood makinesi diye geçer. Atwood makinesi.
Klasik mekaniğin en böyle tipik sistemlerinden bir tanesidir. Bunun biraz e, duygusal da bir hatırası var bende, birkaç platformda paylaştım. İşte Atwood makinesinin esprisi bu ağırlıkları birbirine yakın yaparak ivmelenmeyi, hareket, bunun hareketini daha kolay hale getirebilmek. Dolayısıyla asansörler de bu şekilde çalışıyor. Şimdi sorumuz şu. Siz bu asansörü tasarlayan bir mühendis olarak acaba bunun boş kütlesi, diyelim ki kabininizin boş kütlesi M, buraya koyduğunuz karşıt ağırlıkta M üssü. M üssünü nasıl seçersiniz? Acaba M'ye eşit mi seçersiniz? M'den düşük mü seçersiniz? Daha mı yüksek seçersiniz? Bir kere daha düşük seçmenin bir anlamı yok, değil mi? Ee, yani en şeyinden eşit seçerim gibi düşünebilirsiniz. Ancak asansör her zaman boş çalışmıyor. Bazen içine insanlar biniyor. Bazen bir kişi biniyor, bazen iki kişi biniyor. Bunun bir tür ortalamasını almak lazım. Yani uzun vadede bu asansör yüzlerce, binlerce defa kullanıldığında acaba ortalamada ne kadar yük taşıyor? İşte o ortalamayı yükü bence buraya yazmak lazım. Ve o ortalama yük bundan fazla olacaktır. Çünkü en az bir kere boşu M kadar olacaktır. Ee, ve onun üzerine insanlar bindiğinden dolayı ortalamanın M'den büyük olacağı, yani M üssünü M'den büyük olması gerektiğini düşünebilirsiniz, değil mi? Şimdi hal böyle olunca boş bir asansör kabinini yukarı doğru hareket ettirmenin daha kolay olduğunu anlayabiliriz, değil mi? Ee, bu bizim sezgimize biraz ters gibi, ya işte bir şeyi aşağı doğru indirmek daha kolay olsa gerek diye düşünüyorsunuz ama esasında daha ağır bir karşıt ağırlığı yukarı doğru kaldırmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bunu aşağıya çağırmak enerjik olarak daha fazla enerji sarfiyatına sebebiyet verecektir. Bunu yukarı çağırmak ise o karşıdaki daha ağır karşıt ağırlığı aşağı doğru çektiğinden dolayı daha kolaydır. Enerjik olarak daha kolaydır ve daha az bir enerji sarfiyatına sebebiyet verir. Bu şekilde düşünüp e, cevaba ulaşabileceğiniz bir soru. Ne düşünüyorsunuz bu cevap hakkında? Atladığım bir yer var mı? Böyle hani işin böyle ben mekaniği çok iyi anlarım falan diyenler oluyor. Böyle yorumlarda çok e, bilenler geliyor. Onlar buyursunlar, yorumlarda yazsınlar, beraberce tartışalım. Selamlar, görüşmek üzere.